Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün YouTube tarafına ya altı ya yedi tane yayın yaptım. iki üç tanesi YouTube katıl topluluk tarafına. Ee, bir takipçime söz vermişim. AVAX tarafı saat onu elli iki geçiyor. Arkadaşlar söz verdim. Ee, bunu da yerine getirmeye çalışacağım. Şimdi AVAX tarafında arkadaşlar şurada bir yapımız var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Arkadaşlar grafiği dört saatliklere aldığımız zaman şurada bir B A T formasyonumuz var. B A T formasyonun hedefi burada sekiz yüz seksen altı Fibonacci seviyesi olan yirmi bir yirmi bir dolar altı yüz elli üç sentlerde tamamlanıyor. Arkadaşlar bakın buraya değdi market yapısı bu taraftan yukarıya doğru bir tepki verdi. Fakat daha sonra e, satıcılar bu tarafta baskın geldi. Arkadaşlar formasyon tarafı şu an için, yani şurada çizdiğim B A T formasyonu şu an için stop değil, bilginiz olsun. Burada R, R oranı iki buçuk, riske ettiğim her bir lira için minimum ne kadar kazanmam gerekiyor arkadaşlar? Minimum iki, iki buçuk lira. Onun altındaki işlemlere girmemem gerekiyor. Bu tarafta da R, R oranı iki buçukluk bir işlem vardı. Şurada dokundu arkadaşlar. İşlem stop değil. Buranın take profit bir ve take profit iki hedefleri AVAX tarafında. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurayı günlüklere alacağım. Daha rahat çizimlerimi yaparım. Günlüklerde arkadaşlar şurası A'dan D'ye aldığım Fibonacci seviyelerinin üç yüz seksen iki ve altı yüz on sekiz seviyeleri take profit bir ve take profit iki hedefleridir. AVAX tarafında otuz dolar otuz dört cent take profit bir hedefi, üç aşağı beş yukarıda arkadaşlar kırk dolarlar civarında da bu tarafta take profit iki hedefi oluşumu var. Buradaki formasyon aktif, hala formasyon yapısında bir bozulma, stop vesaire o tarz bir şey yok. Benim buradaki trendde görmek istediğim ne? Yüksek tepeler, yüksek dipler. Arkadaşlar bakın şurada tepeler yükseliyor, dipler yükseliyor. Ee, bu tarafta artık yeni yüksekler göreceğiz, görmeyeceğiz. Bunu marketi takip edenler görecek arkadaşlar. yirmi altı dolar beş yüz yetmiş üç sent, yirmi yedi dolar dört yüz on beş sent arasında bir direnç bölgemiz var. Bu tarafta da fincan kulpvari bir yapı oluşturuyoruz. Burası yukarıya doğru kırılırsa arkadaşlar şurası Yükselen bir üçgen takoz vari bir yapı var. Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Şurada yükselen üçgen takoz vari bir yapı var. Aşağıya doğru dönerse bu taraflardan ee, destek alabilir. Buranın altında stoplu bu taraf yukarıya doğru takip edilebilir. Yukarıya doğru kırımla, kırılımlarda da şurada bir küçük çanak, daha sonra da AVAX tarafında büyük çanağın hedefleri takip edilebilir. Dediğim gibi arkadaşlar Take Profit bir ve Take Profit iki hedefleri bu şekilde. Şurada da yükselen üçgen takoz vari bir yapımız var. Artık burası kırılacak ve veya aşağıya dönecek. Aşağıda destek alacak. Ha, bu arada vadeliden baktım grafiği, bilginiz olsun arkadaşlar. Margin taraftaki grafik e, AVAX tarafında şu anda bu şekilde. E, umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Hayırlı akşamlar dilerim.